Hı. Çok küçük bir aramız var. Devam edeceğiz sohbetimize. iki bin on yılında Hüsamettin Koçan tarafından Bayburt'ta kurulan Baksı Müzesi Haziran ayında Mesafe ve Temas başlıklı atölye çalışmalarına ev sahipliği yapacak. Hüsamettin Koçan bu çalışmalarla bölgede yeni istihdam olanakları sağlamayı amaçlıyor. Detayları kendisinden dinleyelim.
Sanatçı ve eğitimci Hüsamettin Koçan'ın bireysel düşü olarak iki bin on yılında Bayburt'un Bayraktar Köyü'nde Çoruh Vadisi'ne bakan bir tepenin üzerine kuruldu Baksı Müzesi. Çocukluk yıllarını geçirdiği yerlerde hayalini gerçekleştiren Hüsamettin Koçan, Baksı Müzesi'ni istihdam yaratmak ve bölgedeki gurbete bir son vermek amacıyla kurdu.
Baksı Müzesi Doğu Anadolu'da Bayburt'ta, Bayburt'un kırk beş kilometre dışında bir sınır köyde, benim doğduğum köyde, Bayraktar Köyü'nde. E, Müzenin amacı aslında belki bu kültürel kopuşa bir son vermek, orada istihdam yaratarak oradan gurbeti durdurmak. Çünkü insanlar hep gurbete gidiyorlar. Kadınlar eşlerini bekliyorlar, eşler geri geliyor, çocuklar babaları hasretle bekliyorlar. Ben de o çocuklardan bir tanesiyim. Çocukluğumdaki o özlemlere bir cevap üretmek için yaptım Baksı Müzesi'ni. Şu anda Baksı Müzesi'nde otuz beş tane kadınımız çalışıyor ve üretiyor.
Yaklaşık iki yıldır faaliyet gösteren ve bölge halkına katkıda bulunan müze, Haziran ayından itibaren mesafe ve temas başlığıyla gerçekleştireceği atölye çalışmalarıyla yeni istihdam olanakları sağlamayı amaçlıyor.
Bu sene gerçekleştireceğimiz mesafe ve temas ise aslında daha önce sanat zanaat ilişkisi kurduğumuzu göz önüne alırsak bu sefer Baksı'nın ve kültürlerin uzaklığı ve aynı zamanda temas halinde oluyor olmaları mesajını veriyor. O açıdan bakınca e, mesafe ve temas e, bütün bu küreselleşme gerçekliğini de kendi içerisine alarak yeniden yaratıcılık açısından bir istihdam yaratabilir mi diye bölümlerden oluştu.
yirmi Haziran'da açılışı gerçekleşecek mesafe ve temas etkinlikleri, sanat, tasarım, moda ve yemek kültürlerinden oluşan bölümlerinde alanında uzman isimleri bölge halkıyla bir araya getirecek.
Baksı hem Hüsamettin Bey'in kendi kişiliğinden, ideallerinden ve hayalinden dolayı hem de içerik olarak hepimizi çok heyecanlandıran bir proje ve bundan yaklaşık bir yıl önce bu proje fikriyle beraber geldiğinde e, hakikaten hepimiz çok heyecanlandık. Çünkü hakikaten bu projenin bir tasarımcının yaşamında elde edebileceği nadir deneyimlerden biri olduğunu düşünüyorum. O yeri, yöreyi görebilmek, yöreden çıkışlı bir şeyler yapabilmek ve bunun da aynı zamanda hem müzenin sergisinde bulunabilmesi, aynı zamanda da o yöreye katkı sağlayabilecek bir ekonomik değere dönüşebilmesi. Hepsi çok kıymetli ee, ve hepimiz çok heyecanlıyız bu konuyla ilgili.
Biz endüstri tasarımı e, e, bölümünün küratörlüğünü ben götürüyorum. E, on beş öğrenci aldım Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden. E, endüstri tasarımı ve iç mimarlık bölümü öğrencileri. Onları oraya götürdük. Orada e, oranın yöresine, malzemesine, insanına, duygusuna, hayaline dokunmaya çalıştık. E, iyi de oldu. Şimdi ben yoğunluğu onlar üzerine verdim. E, çıkacak olan tasarımların E, sanatsal boyutundan öte, e, zanaatkar boyutundan da öte, ben e, bir endüstriyel boyutu olması ve sürdürülebilir bir boyut kazanmasını çok önemsiyorum. E, bunun e, oranın ekonomisine ve iş gücüne bir katkıda bulunmasını arzu ediyorum en çok. Olaya oradan yaklaşıyorum.
Gelen giden daima oraya ait bir lezzet bulabilmesi için oranın lezzetleriyle, oranın insanları tarafından hazırlayacağım yemekler olacak projenin esası. Aslında oranın yemekleri ve çok lezzetli, hanımlar da çok güzel yapıyorlar ama yani e, bir tasarım halinde bir enstalasyon, bir lezzet yemek enstalasyonu, yani onu ilginç hale getirmek, e, epey bir yüceltmek için e, yapacağım çalışma bu e, atölye çalışması.
Üretimin aynı zamanda pazarlanabilir olması ve yöre ekonomisine katkıda bulunması amacıyla gerçekleşecek mesafe ve temas etkinlikleri Haziran ayından itibaren disiplinler arasındaki sınırları eriterek sanatı yaşamla buluşturacak.
Evet, Red'in yeni albümünü konuşuyoruz.